Ordu'nun Ünye ilçesinde antrenman hazırlığı yaparken kalp krizi geçiren dövüş sanatları antrenörü Kenan Balcıoğlu elli iki yaşında kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Balcıoğlu son yolculuğuna gözyaşları içinde uğurlandı. otuz beş yıldır wushu ve kickboks antrenörlüğü yapan Kenan Balcıoğlu, dün spor salonunda antrenmana hazırlandığı sırada fenalaştı. Çağrılan sağlık görevlileri tarafından kalp krizi geçirdiği anlaşılan Balcıoğlu, Ünye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Kenan Balcıoğlu için bugün Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeki Yeni Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Ünye Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney'in yanı sıra spor camiasının önde gelen isimleri ve çok sayıda sporcu katıldı. Balcıoğlu salgın tedbirlerine uygun olarak kılınan cenaze namazının ardından Yiğitler Mahallesi'ndeki aile kabristanlığında toprağa verildi.